2023 model Renault Express aracımızın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Gösterge saat ve derece ekledik. Motor su sıcaklığını ekledik. Harareti görüyorsunuz, o da yoktu hatta. Multimedyamıza 4x4 offroad bölümümüzü ekledik. Açılış logomumuzu RS yaptık. Hava kalitesi iyonizer klima özelliğini açtık. Ondan sonra konfor sinyal sayısını menüsüne ekledik ve viraj aydınlatma sinyal kombinasyonu LED'lerle karşılamaya açtık ve süresini uzattık. Arka stopların LED'lerini açtık. Açılan özelliklerin detaylarına ekteki broşüründen uygulamasına sayfamıza bakabilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun diyelim. 2023 model Renault Express aracımızın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Karşılama uğurlama ledlerini aktif ettik. Süresini uzattık. Açalım arabayı abim. LED'lerimiz yandı. Arkalar da yanıyor. Hatta onları da göstereyim size. 10 saniye yaptık. 10 saniye dolunca söner. Şu an açtık arabayı, yanıyor. Kilitleyelim arabayı abi. Kilitleyince de aynı şekilde yanmaya devam ediyor. O süresi dolunca kapanıyor. Ön ve arka ledler. Önlerini de göstereyim size. Gayet güzel bir şekilde yanıyor ikisi de. Müşterimize hayırlı olsun diyelim. Diğer açılan özellikler yaptığımız uygulama sayfamızdan bakabilirsiniz. Seni sola çevir. Sağa çevir. Topla. Sol sinyal ver. Sağ sinyal ver. Kapat. Viraj aydınlatma sinyal sis kombinasyonumuz tamam arkadaşlar. RS açılış logomuz arkadaşlar. RS açılış. 23 model Renault Express aracımızın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Kumandadan bagaj aktivasyonunu yaptık ve testini yapacağız. Şu an araç kilitli, bagaj kilitli, açalım abi. Bagaj açılmıyor gördüğünüz üzere. Bagaj açma tuşuna basılı tutuyoruz. Açılacak. Açıldı şu an, açalım abi. Müşterimize hayırlı olsun. Diğer açılan özellikler yaptığımız uygulama sayfamıza bakabilirsiniz.